Evet sevgili Amedspor gönülleri, yeni transferimiz başarılı file bekçisi Zülküf Özer'le beraberiz. Öncelikle kendisine hoş geldin diyoruz ve kendisine sormak istediğimiz sorularımız var. Dilerseniz hemen ilk sorudan başlayalım. Evet, Amedspor'a yeni transfer oldun. Takımı nasıl buldun? Çalışmalar nasıl gidiyor? Kamp dönemini biraz bize anlatabilir misin?
Takım yaklaşık bir iki hafta oldu birlikteliği olalı. Gayet aile ortamından geçiyor. Çok iyi çalışıyoruz. Yaklaşık bir hafta 10 gün Diyarbakır'da bir çalışmamız oldu. Şimdi de Kartepe'deyiz. Güzel, gayet çok güzel bir ortam oluştu. Bir aile ortamı oluştu. İnşallah devamı gelir. Memnunuz.
Evet. Bir diğer sorumuz, Amedspor hakkında neler düşünüyorsun? Beklentilerin nelerdir?
Amedspor hakkında neler düşünüyorum? Amedspor hakkında çok şeyler düşünüyorum ama bunlar tabii zamanla. Amedspor büyük bir camia. Büyük bir taraftar kitlesi olan bir camia. Genel gerek yurt içinde gerek yurt dışında büyük bir taraftar kitlesi var ve bu taraftar kitlesinin de büyük beklentileri var. İnşallah en yakında lig başlayıp o taraftarlardan aldığımız destekle sezonu şampiyonlukla bitirip yolumuza devam etmek istiyoruz.
İnşallah diyoruz ve son bir sorumuza geçiyoruz. Amedspor gönüllerine, taraftarlarına, insanlara mesajın nedir?
Mesajım, Amedspor taraftarı forması gibi bir bahçedir. Öyle görüyorum ben. Her kesimde her toplumda gönül veren, Amedspor'a gönül veren insanlarla karşılaşıyoruz. Amedspor farklı bir camia oluştu. Göz önünde olan bir camia artık. Bunun bilincinde olup öyle davranmamız lazım. Herkese örnek olmamız lazım. Amedspor'u layıkıyla bir yerlere taşımak istiyorsak herkesin gönlünü fethederek, gerek yurt içi gerek yurt dışı. Şimdi artık biz diyemeyiz Amedspor 15 bin kişi veya 20 bin kişi diyemeyiz. Artık Amedspor onları aştı. Hem de yani çok kısa bir zaman diliminde bunu aştı. İleride daha da çok şeyler aşacağını hissediyorum ve görüyorum. İnşallah biz bunu şampiyonlukla, dediğim gibi şampiyonlukla taçlandırırsak Amedspor'un geleceği çok daha parlak olacaktır.
İnşallah diyoruz.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarının devamını diliyoruz.
Rica ederim. Sağ olun.